Kanalımdan yeni bir videoyla selamlar. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. E, problemli, sıkıntılı kovanlarımızı tespit etmiştik. Bu kovanlarımızı bugünkü videomda e, inceleyip problemlerini bulup tekrar e, sağlıklı bir şekilde kapatacağız kovanlarımızı. Videoma başlamadan önce kanalıma destek için videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bu kovanımızda da geçen günkü kovanımız gibi aynı bir sıkıntı gerçekleşti. Ee, tekrar içinde nem oluştuğundan dolayıdır nedir bilmem. Bu bu şekil bir sıvı aktı içinden. Ee, demek ki nem oluşumundan kaynaklanmaktadır. Şöyle üzeri de kapalı olduğu halde nem almış gene kovanımız. Evet, şimdi tespit edelim bakalım. Şimdi dışarıdan herhangi bir şey yok. Fakat şu bir arkadaşlar arkadaşlarımız yorum yapmıştı. Örtü bezlerinden mi kaynaklanıyor gibisinden. Ve arıya da güzel davranmam gerekiyor. Biraz arıya sert davrandığım söylenmiş yorumlarda. İnşallah bugün daha nazik ve kibar olarak arımızı inceleyeceğiz. Kaldıralım. Karniyol kırma bir arımız bu. Evet. Şöyle ben çekimi şöyle alacağım ben. Çekimi daha net almak istiyorum. Evet, bismillah. Şöyle arkadaşlarım dediği gibi arıya bayağı kibar davranacağım bu kez. Evet. Şöyle sallayalım. Arılarımızı incitmeyelim bu kez. Karniyol kırma bir arımız. Kovanın içini kontrol edelim. Taraflı tahtasını çıkardık. Biraz daha duman verelim. Evet, içini size göstereceğim arkadaşlar. Evet, kış salkımında olan bir arımız. Şöyle gözüktüğü gibi salkımdan düşen arılarımız. Evet, su geliyor demiştim. Bakınız aynen. Evet, arkadaşlarıma katılıyorum. Çünkü örtü bezimiz su alıyor. Aldığı suyu da buradan içeriye sızdırıyor. Örtü bezinin dışarıda kalması da E, buna sebebiyet veriyor. Ben her yıl saç bırakırdım. Saç bıraktığım için e, bu sıkıntıyla karşılaşmazdım. Fakat bu yıl işte böyle bir naylon e, serdim üstlerine. E, zahmetli olduğu için sacı açıp kapatma. Bu yıl bunu denedim. Naylon bıraktım ve naylonun arkasına da şöyle gördüğünüz gibi kovanlarımızın arkalıkları biraz daha dışarıya e, gelecek şekilde örtü bezleri dışarıya çıktı. Bu vesileyle de arılarımız, kovanlarımız nem aldı. Evet, bunu da arkadaşıma teşekkür ediyorum. Yorumlarında da bana söylemişti. Örtü bezlerinin dışarıda kalması buna sebebiyet veriyor. Böyleleri konuşuyor demek ki. Bu, bu yılda bu sıkıntıyla karşılaştık. Bu da bizim için bir tecrübedir. Arkadaşlarımıza da söyleyelim. E, bu şekil yaparsanız muhakkak örtü bezlerinizi kısa tutunuz. Mevcut arımız bitirmiş balı burada arkadaşlar. Diğer çıtada bal var fakat bu çıtada hiç bal kalmamış. Ve arı salkımda. Evet, içerisi nem almış mı? Biraz almış diyelim. Şöyle arkadaşlarım demişti kibar olacağız. Şöyle kibar bir şekilde kaldırdım. Tekrar aynı şekilde kış salkımını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Müthiş bir sıcaklık geliyor arının içinden. Evet. Bal stoğumuz mevcudumuz güzel. Arı yumurta atmamış. Ama merkeze yaklaştıkça yumurtası olacağına inanıyorum. Arımızı bu şekil yapıp evet, sıkıntı olmadığını gördük, çözdük. Bu arımızı hemen kapatalım. Yalnız şöyle, şu, bu geçen güzden vermiş olduğum keklerimiz. Tekrar örtümüzü, bölme tahtamızı bırakıyoruz. Arıya bayağı nazik davranacağım bu kez. Yalnız bu besin sıkıntısı baş çıtada da olabilir. Benim bunun, bunun bu baş çıtasını alacağım. Bunu da inceleyelim bakalım. Evet. Yastık ballarını tüketmiş arı. Fakat sıvı biraz bal var şu kısımda. Onu da çekmesini bekleyeceğiz. Şu, şu taraf boş, arı yok.
Bak gene soktu, evet, arı. Şöyle elimizden vurdu tekrar. Git yavrum. Evet, ana arımız burada. Ana arımız gördüğünüz gibi baş tarafında, şurada bıçağın tam ucunda geziyor. Evet. Tekrar ana arımızı yerleştirelim. Ve ben şu çıtayı da tekrar yerine bırakacağım. Hava çünkü soğumaya başladı. Bayağı bir soğudu. Örtü bezimizin şu kenarından e, nem almakta, su almakta. E, bu yüzden biraz daha tedbirleri ona göre yapmamız gerekiyor. Örtü bezlerimizi içe bırakmamız gerekiyor. Şöyle içe doğru alalım. Örtü bezlerimiz iç tarafta kalsın. Ona göre tedbirlerimizi alalım. Bir başka kovana geçeceğiz.